Yeni bölümden herkese bir kez daha merhabalar. Ben Serkan Kızılbayır. Hazırsanız yepyeni bölümde bu haftaki konuğum sevgili Doğancan olacak.
Biraz da sen sor ben anlatayım.
Evet, yeni bölümden herkese bir kez daha merhabalar. Ben Serkan Kızılbayır. Benim de çok sevdiğim bir isim. Bu bölümde konuğum olacak. Ankara'ya geldi ve tabii ki Ankara'ya gelince de hemen telefonlaştık. Programa katıldı. Beni kırmadı sevgili Doğancan. Öncelikle hoş geldin diyerek <laughs> programa başlıyoruz.
Dıks Serkan. Oo, biraz şey hani iki seyircili ve iki kişilik bir yapım olduğu için şu anda haliyle, ama bir şey söyleyeceğim, maşallah bir burnumun içinde kamera yok yani her yerde.
<laughs> Her yerde bir kamera var değil mi?
İnanılmaz. Vallahi helal olsun, çok zaten videolarını takip ediyorum, görüyorum. Ben de tabii ki davete icabet etmekte boynumuzun borcuydu.
Çok teşekkürler. Harikasın. Harikasın. Beni kırmadın. Bir meslektaşım bugün benimle beraber. Benim için de aslında çok keyifli program olacak. Çünkü çok konuşacaksın. Biliyorum bunu.
Evet.
Genç yaşta inanılmaz güzel işlere imza attın. Oradan başlamak istiyorum. Bugün programda çok yükselmeme gerek yok.
Eyvallah.
Çok enerji dolu olmama gerek yok. Çünkü konuğum da enerji dolu. O yüzden çok rahat bir şekilde programı devam ettireceğim. Doğancan Özadlı kim?
Doğancan radyo programcısı. Süper F M'de sabahları yedi ile on arası radyo programı yapıyorum ve tam olarak aa oradan da çekiyorlar. Abi bu ne ya? Her yerde kamera var. Arabanın içindekiler yetmedi. Dışarıda bir araba takip ediyor bizi. O kameraya da bir el verelim o zaman. Ee, toplam aslında on sekiz sene oldu meslekte. Çünkü e, bir türkü vardır, küçük yaşta aldım sazı elime diye. Biraz erken başlayınca haliyle e, hızlı yol aldım neyse ki. Şu anda hani akranlarım belki yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışırken ben şimdi Allah'a şükür hani Türkiye'nin en çok dinlenen e, radyolarından birinde en çok dinlenen saatte en çok dinlenen programı yapıyorum.
Program.
Yani yo, bu rating sonucu, ben kendimi övmek için söylemiyorum kimseye de, yani yanlış anlayan da anlasın, açsın sonuçlara baksın.
Gerçekçi olmak gerekiyor. Bunları açık açık söyleyelim yani. Evet. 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 <laughs>
<laughs> O yüzden hani ben e, bu alanda emek sarf edip sadece tabii ki yani radyo programı değil, seslendirme yapıyorum. Gelin Evi programının dış sesi benim mesela.
Evet.
Sen biliyor muydun?
Evet, biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Evet, orada işte ooo Semra Hanım eviniz ne güzel diyor. Orada biraz daha sesimi değiştirerek işte sahne işleri oluyor, sunuculuklar vesaire. Ben hani hayatımı bu işten kazanıyorum ve iyi ki de bu işi yapmışım, çünkü bir laf vardır, insan sevdiği işi yaparsa hiçbir zaman çalışmazmış diye. Ben sabahın yedisinde yayına başlamak için beş buçukta uyanıyorum ama hiçbir zamanda olan kalktık yine demiyorum. Çünkü gittiğim zaman beni motive eden ve bana hakikaten terapi gibi gelen bir iş olduğu için bu çok mutluyum.
Bu mesleği severek yapanlar çok iyi biliyor. Bizim mesleğimizde gerçekten de hani şöyle bir şey düşünün. Dünyadaki e, istediğiniz şeyleri yaparken üzerine bir de size para veriyorlar.
Evet.
İstediğinizi konuşuyorsunuz, para veriyorlar.
Evet.
Böyle keyifli bir herhalde meslek olamaz. Peki şu anda bizi takip edenler, dinleyenler, izleyenler, sen nasıl bir öneride bulunacaksın? Radyo programcısı olmak isteyenlere genelde şey derler. Ya radyocu para kazanamıyor, radyoculukta iş yok diye. Ben yirmi üç yıl önce bu işe başladığımda bana böyle söylüyorlardı. Ee, öyle bir durum yok aslında. Senden dinlemek istiyorum.
Vallahi yani bu göreceli bir kavram tabii ama bence ben fena <laughs> kazanmıyorum. Yani şu sebeple söylüyorum. Bu biraz da aslında kişiye göre değişkenlik gösterir. Her iş için bu aynı şekilde. Atıyorum yani Manav var.
Geçerli, evet.
Hani ucu ucuna e, belki para kazanıyor ama bir manav var, bakıyorsun bir tezgah yapmış sanat eseri gibi, o portakalları elmaları öyle bir dizmiş ki gidip oradan almak istersin. Bunu neden söylüyorum? Yaptığın işte orijinalsen, ilgi çekici içerikler üretiyorsan, evet bir de hani düzgün karaktersen aslında, yani ben buna çok inanıyorum.
Farklı şeyler yapıyorsan.
Yani iyi bir insansan, ahlaklı bir insansan, yaptığın işte emek sarf ediyorsan az ya da çok öyle ya da böyle bir karşılığını aldığına inanıyorum.
Türkiye bunu da seviyor aslında değil mi? Türk insanı bunu seviyor.
Samimiyet.
Evet.
Yani oradaki olay bence o. Ee, insanlar bunu kaçırıyor. Yani hedef noktamız aslında başarılı iş çıkarmak olduğu zaman bunun içinde bir şeyler yapıyorsun. Ben Allah'a bin şükür hiçbir zaman hırslı bir insan olmadım. Ve, ama çok azimli oldum. Yani gözümü hiçbir zaman para bürümedi. Zamanında gerçekten çok komik paralara çok büyük emekler sarf ettim. Şimdi e, daha az emek sarf ederek daha çok para kazanıyorum. Çünkü ben o gün bugünlerin hayalini kuruyordum.
Bravo.
Eğer onu yapmasaydım o öyle olmayacaktı.
Aslında bu mesleğe, bravo, çok güzel. Mesleğe yeni başlayanlara aslında bir e, buradan bir ders çıkarmaları gereken bir cümle var değil mi? Bir tırnak içerisinde bir cümle var. Çünkü biliyorsun e, okuldan mezun oluyorlar.
Evet.
Ne kadarla başlayacağım, ne kadar alacağım, hemen bir beklentiye giriliyor. Biz zamanında bunları çok yaşadık herhalde değil mi?
Bunu çok bir yerde paylaşmadım. Şimdi bu konu böyle açılınca aklıma geldi. Daha yeni başlamıştım radyoya ve e, sevgili Edis Hun radyomuza konuk olarak gelecekti. Programı yapacak olan kişi o gün bir şey oldu, gelemedi. Ediz Bey de geldi radyoda ve ben daha on beş yaşında falanım.
Oo.
Ee, ikinci senem ve daha kelimeleri yan yana getirip doğru düzgün cümle kuramıyorken Edis Hun'u konuk aldım ben. Ve Ediz Bey bana dedi ki sebat et.
Muhteşem şey.
O kelimeyi de ilk kez onda duymuştum.
<laughs>
Sebat et, senden çok başarılı bir yayıncı olacak hissediyorum. E, minvalinde bir şeyler söyledi. Hakikaten ben hani her yaşadığım zorlukta Edis Hun'un bana o sebat et'ten oluşan iki kelimelik lafı benim kulağımda hep çınladı. Yani normal şartlarda eh başlayacağım dedi, diyebileceğimiz birçok meselede ben hakikaten önceliğim o kişisel münasebetler, benimle uğraşan insanlar, her işte olduğu gibi ayağıma çelme takmaya çalışanlar olmadı.
Derdin, evet, evet, evet.
Ben bir iş yapıyorsam bunun en iyisini yapmalıyım oldu. Ve Allah'a bin şükür bugünlere geldik.
Harikasın, harikasın. Şu kamerayı el sallamak ister misin bak? Yakından takip ediyor seni.
Merhaba.
<laughs> Doğancan, şimdi sen programda kendini daha rahat hisset diye ben seni sosyal medyada aslında hikayelerine sık sık göz atıyorum.
<laughs>
Hemen şu torpidoda senin için bir şey var. Onu alabilirsen sen seversin onu.
Aa! Ne diyordur bakayım?
Evet. Rahat rahat hareket et diye.
<laughs> Çekirdek.
<laughs> Evet.
Bayağıdır aslında bu çekirdek muhabbetine girmiyordum ben ya.
<laughs> Ay dikkatimi çeken şey...
Bir şey diyeceğim. Viral aldıysan ona göre ismini göstereceğim.
Yok hayır hayır hayır. İsmini kapatabilirsin istersen. Viral yok yani.
<laughs> Bence dur, arabayı arabayı mahvetmeyelim şimdi.
Yani. Yok, çitleyebilirsin. İstediğin yere çitleyebilirsin. Hatta yere atabilirsin. Ciddi söylüyorum. Bugün sen rahat et diye konuşurken de çekirdek çitlemeni istiyorum. Ciddi söylüyorum.
Vallahi mı?
Vallahi ciddi ciddi kapatabiliriz orayı.
E bunu senin senin şey vardı ya, cennet cennet mahallesinde pembe evin içinde o gelini yerleri temizlesin diye yere tükürüyordu halıya.
Bir taraftan da açabilirsin. Evet, onun gibi. <laughs> Onun gibi oluyor yani.
Ben de direksiyonla fırlatayım.
Yok, ciddi ciddi yere atabilirsin.
<laughs> Ay ayıp ya.
Çünkü konuğum bugün böyle keyifli bir şekilde yolculuk yaptığınızı istediğin yere atabilirsin.
Dur şuraya atayım bari ben. Ben o konuda hakikaten şey ayıp etmek istemiyorum.
İstediğin yere atabilirsin. İstediğin yere atabilirsin. Hiç problem yok. Evet.
Ben, ha.
İstediğin yere atabilirsin. Peki bir şey soracağım sana. Yani e, Gördüğüm şey şu. Birçok videonda, sosyal medyada, hatta videoları bırak yayında en çok sevdiğim özelliğin aslında şu anki durumun. Yani doğal olman. Bu nasıl geldi sence? Yani herkes doğal olamaz. Aslında hepimiz aynı şeyi yapamıyoruz.
Bilmiyorum, belki de o şeyle alakalı. Ee, bir kaygı güdüldüğü zaman mış gibi yapılıyor ya. Atıyorum ben komik olmalıyım diye sahneye çıkan birisi komiklik yapmaya çalıştığı zaman komik olmuyor.
Olmuyor, doğru.
Ama bir insan gerçekten komikse sadece hikayelerini anlatır ve ona gülersin. Bu da öyle bir şey bence. Ben hiçbir zaman böyle bir insan olmalıyım demedim. Çünkü zaten belki de çok evet, küçük küçük yaşta başladığım için de olabilir bu.
Öyleyim yani. <laughs> Doğalım. Evet.
Ben hani kervan yolda düzdür derler ya, ben yavaş yavaş step step geldim. Yani şimdi mesela bazen staj yapmaya geliyor arkadaşlar radyomuza. Ee, üniversitelerden radyo, televizyon ya da iletişim okuyanlar. Geçen hatta bir kızcağız geldi. Ben yayındayken yani benim yanımda takılıyor. Elinde telefon, ağzında sakız, cak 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 oturuyor. Dedim senin hedefin ne? Ne yapmak istiyorsun? Ben dedi işte biraz radyoda takılıp sonra Survivor'a gideceğim dedi.
<laughs>
Dedim bu mu senin kariyer hedefin yani? Çünkü oradaki amaç ünlü olmak.
Doğru. Kısa yoldan.
Ama bu iş öyle bir iş değil.
Değil.
Hakikaten hangi iş olursa olsun emek sarf etmediğin işin ekmeğini yiyemezsin.
Yemezsin. Doğru.
Dolayısıyla ben doğru olduğunu düşündüğüm şeyi yapmaya devam ederken günden güne de e, belli bir kitleye ulaştım. Allah'a bin şükür bunun da kıymetini bilerek yaşıyorum. Hiçbir zaman e, onu görüyorum mesela. Atıyorum reytinglerde sıralamada bile olmayan bazı meslektaşlarım ortamlarda kendini bir anlatıyor. Ulan dersin bu padişah herhalde.
Padişah. Evet, doğru, doğru.
Ya bu, hakikaten tevazu önemli. Bizim kültürümüzde de bu var.
Önemli.
Yani ben bugüne kadar hani bazı verilere göre az önce bir şeyler söyledim belki ama yani ben oturup da ben öyleyim böyleyim diyecek insan değilim. Bunu zaten benim dememem lazım. Başkaları derse bu kıymetli olur.
Doğancan'da ne ego var, e, o gereksiz maalesef.
Hayır bir şey diyeceğim. Niye olsun ama?
Evet. İşte ama öyle çevremizde, bizim sektörde özellikle sen de biliyorsun, herkes bir böyle burnundan kıl aldırmaz.
Sorun ne biliyor musun? Onları adam yerine koyup siz konuşmayın o zaman onlarla. Ben öyle bir insan olduğu zaman hayatımdan çıkarıyorum. Sen kimsin ulan diyorum.
Çıkarıyorsun. Evet.
Sen bana gelmiş ya.
Doğru.
Bak sinirlendim ha.
<laughs> Doğancan, peki şimdi hep şeyden bahsettik. Radyodan falan bahsediyoruz ya. Birazdan radyodan çıkış yapacağız ama böyle radyoda hiç unutamadığım bir anı var mı? Bana da hep bunu sorarlar. Ben merak ediyorum. Doğancan yayında başına gelen ve ya bir türlü unutamadım dediği bir olayı acaba yaşadı mı?
Ay çok oldu. Aslında yakın zamanda bir seminerde konuşmacı olarak e, önemlilerin büyük bölümünü orada anlattım. E, anlatmadıklarımdan bir tanesini söyleyeyim. Çok küçüğüm yine, böyle on yedi on sekiz yaşındayım. Evimle radyo arasında yaklaşık iki saatlik bir mesafe var. Ben okuldan üniformamla gidiyorum. Gece yayını yapıyorum. Sonra gecenin üçünde falan yine iki saatlik yolu gidip evde yarım saat bir saat uyuyup sabah okula gidiyorum. Öyle bir süreç. Gece yayını yapıyorum. İstek programı, biri bağlanıyor. İşte bir şarkı söylüyor. Ben de hemen onunla sohbet ederken sistemden şarkıyı bulup çalıyorum. Format bu. Bağlandı biri. Pop müzik yapan bir radyo.
Azer Bülbül'ün bir şarkısını istedi. Dedim ki biz böyle böyle ben sana Hande Yener çalayım dedim. Ne demek yok dedi. Baktım bu sıkıntıya girecek, kapattım telefonu. Hat düştü galiba falan, ayak oyunları.
Klasik bizim yaptığımız şeyler, evet.
Gecenin bir buçuğu ikisi bu arada. Sonra bizim bir güvenlik görevlimiz var. İhsan abi. Kendisi seksen yaşında, bizim güvenliğimizden sorumlu. <laughs> Eski radyomda, ilk radyomda. Stüdyoya geldi ve alt katta pencere falan da yok. Geldi dedi ki Doğancan kaç dedi. Üstüme kapıyı kapattı. Ne diyor ya dedim bu adam böyle.
Aa.
Nereye kaçacağım? Aa, aradan böyle bir yirmi saniye geçti. Üç tane simsiyah takım elbiseli, sivri burun, yani kro diye tabir edebileceğimiz ağır abimiz içeri giriş yaptı. Ben gördüm, şarkı çalıyordu o sırada. Buyurun dedim. Doğancan sen misin diye ceketini yana alıp emaneti gösterdi bana. Buyurun niye sordunuz diye ben hemen orada Yusuf.
Şarkıyı sen söylemeye başladın.
Tabii. Sonra oturduk orada.
<laughs>
Sen dedi az önce yayında bize böyle şekil yaptın falan. Abi dedim ben de Azer Bülbül'ü çok seviyorum. <laughs> Bu arada severim hakikaten. Ama yok koymamışlar listeye. Öyle böyle derken masanın üzerinde silah duruyor. Çalma istersen. Girdim YouTube'dan şarkıyı çaldım, yasak.
Şaka yapıyorsun, çaldın yani.
E çaldım, ne yapacağım? Topuğuma mı vurdurayım?
Doğru, doğru söylüyorsun. E sonra ne oldu?
Sonra sonra adam numaramı falan aldı. Her gün beni arıyor Doğancan, ama ben onu ikna ettim. Abi dedim bak böyle orta yol bulayım, ben şimdi seni kırmamak için çalıyorum. Bundan sonra ben sana şarkı, sen bana de ki bilmem kim abime selam.
<laughs> Çok iyi ya.
Ben sana o bir sıradaki şarkıyı, güzel bir şarkı çalacağım. İkna ettim. Arıyor beni. Alev yengenleyiz bir şarkı. Bir sonraki gün Merve yengenleyiz bir şarkı. Arıyor Seda yengenleyiz. Her gün bir yengeme.
Ankara'da olduğunu biliyor mu şu anda o?
He?
Ankara'da olduğunu biliyor mu o?
Çok uzun yıllardır sesi soluğu çıkmıyor.
Ha, okey.
Muhtemelen öldürüldü, bir çöpe atıldı.
<laughs>
Çünkü her gün arıyordu. Birden sesi gidince dedim herhalde oh bir çöpe attılar, ben de rahatladım.
Şu an rahatlasın ya. Ya da numarayı, telefonu falan kaybetmiştir olabilir yani.
Bilmiyorum inşallah.
Şu an
Bayağıdır yani bu bahsettiğim on seneden fazla lık bir mesela, e, mesele ve böyle bir iki ay sürdü, sonra ses soluğu kesildi.
gerçekten çok fena bir şey ya. Gerçekten çok.
Aa.
Çekirdek yiyeyim bu arada.
Ha, ha iyi mi?
He? Su, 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 e, suyunu falan da aldım ben.
Ha iyi mi anladım.
Su falan istediğim içecek bir şeyler istiyorsan valla bugün ne kadar rahat olursan, çünkü Doğancan'ın e, gördüğüm kadarıyla rahat olduğu yerlerde daha rahatlaşıyor değil mi?
Suyum var burada. Allah razı olsun.
Böyle bir evet.
Serkan, benim rahat olmadığım bir yer yok.
Yok.
Benim rahatlığım rahatsız edici olabiliyor.
Okey.
O yüzden sen bu, bu yani buna bile gerek yoktur. Rahat ol.
Çok güzel.
<laughs> Sen rahat ol.
Ben bir videoda bir videoda çünkü onu gördüm, çok hoşuma gitti. O kadar güzel çekirdek çitliyorsun ki hatta hatırladığım kadarıyla e, Kadir'lerle beraberdin değil mi?
<laughs> Evet evet.
Onlar dedikodu yapıyordu, sen de çekirdek çitliyordun o şeyde.
Dedikodu demeyelim, durum değerlendirmesi.
Durum değerlendirmesi yapıyorsun, evet.
Evet, durum meseleleri konuşuyorduk.
Bir ara şey çıktı ya işte Kadir'le araları bozuldu, şöyle oldu, böyle oldu. Nasıl durumlar?
Kadir dediği Kadir Ezildi bu arada.
Evet.
Biz hiçbir zaman kötü olmadık. Kadir yakın arkadaşım. Ee, benim ve onun ikimizin de işleri çok yoğun. Bazı dönemlerde o şehir dışına gidiyor. Ben de şu anda Ankara'ya geldim. Yani bugün de görüşebilirdik. Yani yakın arkadaşlar sık görüşür ama biz ikimizin de yoğunluğunun arasında denk gelen günlerde görüşebiliyoruz.
Doğru. Doğru.
Şimdi o aradaki süre uzadığı zaman insanlar bunlar küstü diye bir de böyle canlı yayınlar bilmem neler oralarda da böyle yan yana göremediklerinde.
Şimdi alışıyorlar ya, o yüzden.
Evet.
Alışıyorlar.
Ama yani ben, bana da fenalık geldi millet açıklama yapar. Bir gün küsersek onu açıklayacağım. Haberiniz olsun ama ben zannetmiyorum aramızın bozulacağını.
Kadir gerçekten o kadar temiz mi ya? O kadar titiz mi gerçekten de?
Gördüğünüz e, ufak bir kısmı.
Şaka yapıyorsun ya.
Evet yani e, ama o mutlu. Onun zaten Instagram'ında hayallerim hayatım oldu yazıyor. Hakikaten e, annesi Ümran abla uzun yıllar boyunca o hani şöhret olmadan önce bu konuda ona işte tedavi olması için çok ısrarda bulunmuş. Şimdi Kadir şey diyor, bak sizin e, lafınızı dinleyip doktora gitseydim şimdi zengin olmayacaktık diyor.
Ha, tedavi olsaydım. <laughs> Olamayacak. <laughs> Doğru, evet.
<laughs>
Ona da buradan selamlarımızı göndermiş olalım. Evet.
Selamlar.
Peki e, birazcık şöyle şeye girmek istiyorum. E, sektörde sence en büyük eksik ne?
Hmm, yeni adam yetiştirme tabii ki. Çünkü e, radyoculuk bitti falan filan diyorlar ya. Bunun sebebi bu kendini asla yenilemeyen, herkes için söylemiyorum. Çok kıymetli otuz senedir bu işi yapan büyüklerimiz var elbette.
Evet.
Ama bunların sayısı gerçekten çok az. Ben aklıma belki şu anda geliyor iki ya da üç kişi. Onun dışında bu mesleği icra eden doksanlı yılların başından beri bu meslekte olan birçok dinozorun artık çekilip gençlere gerçekten günceli yakalayan e, yeni potansiyellere fırsat vermemesinden kaynaklanıyor.
Bravo.
Yani çünkü düşünün, sonuç itibariyle bir istihdam durumu bu da. Bir radyoda kaç tane yayıncı olabilir? Birinin gitmesi lazım.
Gerekiyor. Evet.
E tabii ki şimdi baktığın zaman adam adamın da mesleği bu ama en azından buna yol açacak bir şeyler yapması lazım. Ben bu konuda hakikaten e, çok mutluyum ki geriye dönüp baktığım zaman dokunduğum çok fazla insan var. E, hali hazırda şu anda aklıma üç dört kişi geliyor. Vesile olduğum ve ulusal radyolarda yayın yapan genç arkadaşlarımız var. Ama bunu yapmıyorlar.
Ama sende de şey var. Şimdi sen e, önlerini kesmiyorsun. Bazılarında şey var yani önünü kapatıyor. E, kendine rakip yaratmamak için de yapanlar da var bunu.
O sebepten benim yanında yetiştiğim adam adı bassın, söylemeyeceğim.
Evet.
Daha sonrasında reytingim onu geçti. Ee, yani asistan olarak başladığımda çay taşıyordum o kadroya.
Evet. Doğal olarak biz de öyleydik. Evet.
Sonra ben o radyodan ayrıldım. O da benim baş, e, geçtiğim diğer radyoya geldi bir iki sene sonra. Ben sabah o akşam yayını yapıyordu. Benim reytingim onun iki katından daha fazlaydı.
Oo.
Sonra benim yüzüme kardeşim kardeşim deyip arkamdan bin tane Ali Cengiz oyunları, beni o işten attırmak için yalanlar dolanlar.
Attırma yöntem. Evet.
Ama sonra ne oldu? Yönetim bana dedi ki Doğancan böyle böyle ne yapalım istersin? Hani ben onun söylediklerini sana söylemiyorum. Sadece hemen mi kovalım yoksa bekle. Ben dedim kimsenin ekmeğiyle oynamam. Ee, onu belli bir süre sonra yolladılar. Onun da yayınını bana verdiler. Hem sabah hem akşam yayınına başladım.
Aa.
Yani siz doğru olduğunu düşündüğünüz şeyi yapmaya devam edin. Hak yerini buluyor. Ve, ve o saatte başladığım ilk yayında ilk çaldığım şarkı Güle güle sana elveda herkes gel.
Doğru yolda ilerleyin diyorsun. Sana. <laughs>
<laughs> Bayağı onunla başladım yayına.
Ya işte. Peki şimdi Süper F M deyince akla gelen ilk isim Doğancan.
Ay canım, çok fazla isim var estağfurullah.
Benim için Doğancan. Doğancan şeyi merak ediyorum. Doğancan eğer bir radyo programcısı olmasaydı Doğancan acaba ne yapardı? Hiç düşündün mü?
Dansöz olurdu. <laughs> <laughs> Ne yapar?
İyi dans Ne yapardın gerçekten?
Niye güldün? Yakışmaz mı?
Aa, olabilir, yapabilirsin yani. <laughs> Olabilir yani.
Gerçeklik meğerse değil mi?
Olabilir, yapabilirsin yani. Ha şeyi merak ediyorum gerçekten, ne yapardın yani?
Ya galiba ben e, radyoya başladığım dönemlerde eş zamanlı konservatuar hayalim vardı. Enstrüman çalmaya çalışıyordum, şan eğitimi alıyordum. Eş zamanlı tiyatro gruplarına gidip geliyordum.
Evet.
Muhtemelen sahne sanatlarıyla alakalı, müzikle alakalı bir şey mutlaka öyle bir şey olurdu. Çünkü ben hakikaten böyle hesap kitap işleri, masa başı işler vesaire pek hani şey yok. Belki de yıllardır zaten bu şekilde çalıştığım için öyle hissediyorum. Öyle bir düzenim yok benim. Herhalde sanatla alakalı bir şey yapardım.
Ki yine aslında şu anda da yapabilirsin. Ekstra şeyler de yapıyorsun yani bu arada, değil mi? Onu da söyleyelim.
Bu saatten sonra artık yeni bir şey katamam kendime. Bugüne kadar öğrendiğim yanıma kar kalsın daha yeter.
Yeter diyorsun.
Yok yok yok, hiç enerjim yok.
Evet.
<laughs>
Şimdi programın en güzel kısmına geliyoruz.
Ne oldu, bir şey diyorum. Sağa çekti bu arada beni konuştururken.
Evet.
Dövecek misiniz? Arkada bir araba daha var.
<laughs>
Bunlar beni tenhaya getirdi arkadaşlar. Bağlayayım bir de.
on yıl önceki abimiz şu anda arkada diyormuş öyle şey.
Ne falan.
<laughs> Şimdi programın formatı gereği ben oraya geçeceğim, sen buraya geleceksin, arabayı sen kullanacaksın.
Aa, bunu görmemiştim.
<laughs> Evet. Aracı sana vereceğim birazdan ben...
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu arabanın şu direksiyonunu çok beğeniyorum.
Öyle mi?
O yüzden bir elleyeyim bakayım nasıl.
Ya hadi gel bakalım şöyle, evet.
O zaman sen de dur. Bunu şuraya koyayım, sen de buna devam et.
Beraber beraber ben de biraz da onu şey yapayım, evet.
Haydi. Şunu al.
Biraz bir ben sorayım sen anlat, işten güçten senden bahset. Sonra da sen sür ben kaynatayım, biraz da sen sor ben anlatayım.
Doğancan peki gelecekte planlar var mı ya? Yani kendi restoranımı kurayım ya da şöyle bir işe atılayım falan diye hiç böyle yaptın mı?
Yaptım. <laughs> Pandemi başına kadar bir Beşiktaş'ta kafe restoranım vardı. Ortaklı bir işti. Hissetmiş gibi pandemiden bir ay önce falan ben oradan ayrıldım.
Oo, şansa bak.
Sonra dükkan battı. <laughs>
Şansa bak yalnız ya gerçekten ya. Aa.
Evet ama beni inanılmaz yordu. Saçlarım döküldü o dönem. O kadar yani ilk iki, iki buçuk sene boyunca yani görüştüğüm her arkadaşım mecburen restorana gelmek zorundaydı.
Stres değil mi?
Kafede buluşuyorduk. Çünkü ben oradan gittiğim zaman işler aksıyordu.
Aksar, evet.
Ve ee, yani yedi gün yirmi dört saat neredeyse o benim hayatım olmuştu. Radyomu etkilemeye başladı. Oradaki yoğunluk, çok yoruluyordum.
Ha, sonrasında dedin ki işi etkileyecek.
Evet, o yüzden benden bu kadar deyip ayrıldım.
Televizyon programı falan düşünmüyor musun? Yani böyle projeler geliyor mu? Bence sen sitcomlarda falan oynayabilirsin yani.
Oyunculukla ilgili hiçbir hevesim yok. Bir filmde oynadım. O da hani e, işte kast direktörü ve yönetmeni arkadaşımdı.
Evet. Sinema şirketi de battı falan diyormuşsun benden sonra.
Yok yok, onlar güzel.
<laughs> Evet.
Sevgili Ayça Ertuğran ve Faik Ergin başrolde, başroldeydi. Aşk Nerede diye bir romantik komedi. Orada gerçek bir oyunculuk sergiledim çünkü bir sapığı oynuyordu. <laughs> Ay neden gerçek oyuncu?
Çok iyi.
Çünkü sapık değilim.
<laughs> Evet, gösterdin, evet, evet.
Orada da oyunculuğumu gösterdim. Evet, güzel bir işti ama e, o işi yaptıktan sonra ben dedim ki bunu yapamam, uğraşamam. Çünkü çok zor, meşakkatli, külfeti çok fazla.
Zor değil mi?
Bir sürü insanın e, hakikaten e, o ritimle hareket etmesi gerekiyor. E, ben de dedim yok yani uğraşamayacağım. Ve hani oyunculukla ilgili hevesim yok. Televizyonla alakalı da e, isterim bir televizyon programı yapmayı ama ben yapı olarak hiç şey insan olmadım. Yani benim böyle bir projem var yapalım mı demedim. Yaptım bir iki bir şey.
Ya bir teklif gelecek sana o zaman.
Hani yemek programı sundum. O da hani şeydi, hani potansiyelimi çıkarabileceğim bir şey değildi. E, e, ama onu eğlenceli yapıyordum.
Senin tarzın değil bence o. Evet.
Yemek yapmayı bilmeyen biri nasıl yemek yapar diye bir formattı ve hani böyle eğlenceli, komikti. Fakat en nihayetinde yemek programıydı. Şimdi yakın zamanda bir teklif var. Şu an görüşme aşamasındayız. Bakalım. İsterim ama ben bunun için de ekstra bir harekete geçmiyorum. Ben çünkü yani bugüne kadar Allah'a bir şükür bir şeyler benim karşıma çıktı. Ben de onu güzel bir şekilde değerlendirmeye çalıştım.
Çıkıyor, evet. Değerlendiriyorsun.
Biraz bir ben sorayım sen anlat, işten güçten senden bahset. Sonra da sen sor ben kaynatayım, biraz da sen sor ben anlatayım.
Doğancan, bu arada çok sakin araba kullanıyorsun. Acayip hoşuma gitti. Benim de sormak istediğim bir şey var. Aracı nasıl buldun?
Valla ben yakın zamanda bayağı bir inceledim Peugeot'un modellerini. Ee, beni en çok alan kısmı şu direksiyon tasarımı. Yani hakikaten yani tutuşu vesaire falan şimdi ilk kez kullanıyorum bu arada. Ve benim araçlarda özellikle en çok ee, beni çeken, cezbeden şey de şu konsol bölümü. Yani öyle bir tasarım ki bazı arabalarda oturduğunuz zaman e, o konsol biraz engel oluyor görüş açınıza. Burası biraz böyle ivmeli, merdiven gibi kademeli ve evet çok güzel bir tasarımı var.
Kapatıyor değil mi? Bravo. Yavaş yavaş çıkıyor.
Bu açıdan kullanım rahatlığı güzel ve hani baktığın zaman yani kendini güvende hissettirmesi bence önemli. Bazı araçlarda çünkü o his gelmiyor. Belki de hani şu kullanılan malzemelerden de olabilir. Ne oluyor bunların adı bilmiyorum ama bu mesela bazı arabalarda çok böyle şey oluyor ya, emanet duruyor.
Emanet duruyor. Evet.
Evet, o yüzden hani tasarım olarak zaten çok güzel ve e, zaten başarılı bir marka olduğunu da sokakta görebiliyoruz. Çok fazla, yani özellikle evet yeni modelleri de çok fazla Peugeot'un gördüğüm kadarıyla herkesin kapış kapış kaptığı arabalar.
Evet. Tercih ediliyor.
Ne diyeyim, Allah tekerinize zeval vermesin.
<laughs> Şimdi seninle beraber finale doğru yaklaşacağız.
<laughs>
Yani ortalama herhalde bir yirmi yirmi beş dakikadır konuşuyoruz.
Tamam.
Hiç öyle şey geçmedi biliyor musun? Yani çok güzel, akıcı geçtiği için.
Zaman hızlı geç. Benle öyle fırt diye geçer zaman.
Evet.
Biz şeye, mekana geldik de arkadaşlar. <laughs>
Biraz da sen sor ben anlatayım.
Evet, programın da yavaş yavaş sonuna geldik. Hatta yavaş yavaş falan yok yani. Bitirdik. Şuraya doğru iler.
Dur biraz daha böyle birle gideyim istersen hemen bitmesin diye.
Heh. <laughs> Yavaş yavaş. İstiyorsan ben itebilirim seni. <laughs> Evet.
<laughs> Motor olmaz.
Şu anda Peugeot Göral'dayız. Programın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Çok keyifliydi. Çok teşekkür ediyorum sana. Gerçekten de seninle olmak e, oldukça keyifliydi. Burada durabiliriz istersen.
Tamam.
Ve e, emniyet kemerini de artık şöyle yavaş yavaş çıkarabiliriz.
Dur şeyleri de tut. Bunu aldım.
P'yi alalım. Doğru söylüyorsun. Teknoloji olunca değil mi? Şimdi insan şey yapabiliyor.
Ay dur. Ha.
Doğancan, var mı eklemek istediğin bir şeyler?
Yani umarım çok keyifli sohbetlerle yine bu kanalda seni izlemeye devam ederiz. Benim <laughs> seninle alakalı söyleyeceğim bu. Çünkü e, güzel bir prodüksiyon yapmışsınız. Çok keyifliydi benim için de sohbet.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir de yani şeyin de önemini anlıyorsundur bence. E, iki kişi aynı enerjide konuşunca daha keyifli oluyor.
Çok keyifli. Hiç yorulmadım.
Benim için o yüzden çok güzeldi.
Hiç yorulmadım. Hiç yorulmadım. Hiç yorulmadım.
Çok keyifliydi.
Programın sonuna geldik. Şöyle istersen senin çok sevdiğin şeyi yaparak yapalım. Şimdi şu kameraya.
Evet. He. Tüküreyim mi?
Hayır. <laughs> Finali yapabiliriz artık oraya.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Biraz bir ben sorayım sen anlat, işten güçten senden bahset. Sonra da sen sür ben kaynatayım, biraz da sen sor ben anlatayım.